Herkese selamlar. Aort diseksiyonu kalp krizi gibi çok sık gözükmese de gerçekten Allah korusun yani bir kişinin başına geldiği zaman e, oldukça sıkıntılı bir durum. Dolayısıyla aort diseksiyonu gelmeden önce acaba red flag dediğimiz aort diseksiyonunun yaklaştığını ya da yakınlaştığını gösteren bazı bulgular olabilir mi? Evet, olabilir. Dün de bahsettiğim gibi aort diseksiyonunun toplumdaki en sık nedeni genetik risk faktörlerini bir tarafa bıraktığımız zaman kontrol altına alınmamış hipertansiyon ve uyku apne sendromu gibi durumlar. Dolayısıyla tansiyonun kalbe etkilerini biz diseksiyon olmadan çok önce görebiliyoruz ki buna hipertansif kalp hastalığı diyoruz. Kontrol edilmemiş tansiyon aort kökünde veya aort damarında genişleme yapabiliyor. Sol ventrikül dediğimiz kalbin sol karıncık kısmının kalınlaşmasına, duvarının kalınlaşmasına, çünkü sürekli olarak yüksek basınca e, rağmen çalışmasından dolayı genişleme oluyor orada, bir hipertrofi oluyor. Yani sol ventrikül hipertrofisi diye ekokardiyografide gördüğünüz zaman bilin ki damarlarınızda bir sertleşme ve tansiyonun kalbe etkisini görüyoruz. Sol kulakçığın yani sol atriumda büyüme yine hipertansif kalp hastalığının bir bulgusu olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla ekokardiyografi veya bazen E K G'lerde yakalamış olduğumuz sol atrial dilatasyon, sol ventrikül hipertrofisi, aort kökü veya aort damarında genişleme gibi durumlar varsa tansiyonumuzun kontrol altında olması, beslenmemize daha da fazla dikkat etmemiz, tuzu azaltmamız, kiloyu vermemiz çok daha önem arz ediyor. Dolayısıyla önlenebilir hastalıkları önlemek için hayat tarzımızda mutlaka değişikliklere gitmemiz, ilaç kullanmamız gerektiği zaman da mutlaka ilaçlarımızı kullanmamız gerekiyor.